Üç buçuk ayda hafız oldu, işte onun hikayesi.
Kur'an-ı Kerim'in tamamını üç buçuk ayda ezberledi. Şanlıurfalı on yedi yaşındaki Halil Çiftçi, hafız olmak için İstanbul'un yolunu tuttu. Ağustos iki bin yirmi ikide Bayrampaşa Yeşil Camii Kur'an kursuna kayıt olarak hafızlığa başlayan Çiftçi, hocasının ona verdiği ezberleri normalin üzerinde bir hızla ezberlemeye başladı. Öğrencilerindeki gayretin farkına varan hocaları, Çiftçi'ye aynı anda birden fazla sayfa ezberi vererek hafızlığı kısa sürede bitirtti. Genç hafız Çiftçi'nin gayretinin kurstaki diğer arkadaşlarına da örnek olması amacıyla Yeşil Camii'nde tören düzenlendi.
Hafızlık, eşrefi mahlukat olan insan.
Tören sonrasında açıklamalarda bulunan Bayrampaşa İlçe Müftüsü Recep Eren, üç buçuk ay gibi kısa bir sürede gerçekleşen önemli bir başarıyı tebrik etmek için öğrencilerle bir araya geldiklerini ifade etti.
Burada üç buçuk ay gibi kısa bir zamanda hafızlığını tamamladığı için kendisini tebrik ediyoruz. Hafızlarımızın Allah ömürlerine bereket versin. Onları Kur'an'dan, Kur'an'ın yolundan ayırmasın. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın gitmiş olduğu kutlu yoldan gitmeyi onlara ve cümlemize nasip eylesin.
Hocası Ethem Şaban, Halil Çiftçi'nin hafızlık serüvenini anlattı.
on beş Ağustos'ta geldi. on beş Ağustos'ta Kur'an-ı Kerim'i okuması iyi olduğu için direktmen ezbere başladık. Tabi müfredat ezberlerini istedim. O kendisinin birinci yüzü ve ikinci yüzü, yirmi dokuz ve otuzuncu yüzü ezberlediğini söyledi. Ben de önce müfredat ezberlerini elden geçirelim dedim. Ve başladık. on beş gün içerisinde bütün müfredat ezberlerini aldım. Ondan sonra bir Eylül'de hafızlığa başladık ve Eylül, Ekim, Kasım ayının sonunda hafızlığı bitirdik.
Kısa sürede hafızlığını tamamlayan Halil Çiftçi de on yaşında Arapça İslami ilimler okumaya başladığını ve bundan da icazet aldığını söyledi. Çiftçi içinde hep bir hafızlık aşkı olduğunu ifade etti.
bir Eylül'de hafızlığa başladım. Kasım'ın sonuna kadar hafızlığı bitirmek nasip oldu. Hocama, arkadaşlarıma ve Yeşil Cami'ye bana bu sundukları fırsat için teşekkür ederim. Allah hepsinden razı olsun.
Hafızlık arkadaşları da Halil Çiftçi'nin başarısını takdir etti.
Bir gün akşam namazından bir iki dakika öncesinde Halil ve arkadaşlarımızla birlikte muhabbet sohbet ederken Halil'e bir anda Kur'an-ı Kerim'den rastgele bir sayfa açıp şu beş satırı ne kadar sürede ezberlersin diye sorduğunda kırk kırk beş saniyede ezberleyip bana sağlam bir şekilde dinletti. Bu zamana kadar hep şaşırıyorduk. Bu kadar kısa sürede nasıl bu kadar yüksek sayfalara çıkılır diye. Ama canlı kanlı şahit olunca şaşkınlığımızı da gidermiş olduk. Rabbim inşallah en kısa zamanda bizlere de Halil gibi hafız olmayı nasip müyesser eylesin.
Evet, aferin denilecek ama aferin demiyoruz, hürmet ediyoruz, tebrik ediyoruz. Üç buçuk ayda Kur'an-ı Kerim'i ezberlemesi çok çok büyük bir başarı.